Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda bölüm mezunları formasyon alabilir mi? Formasyon kaldırıldı mı? Formasyonda son durum nedir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle formasyon öğretmenlik dışındaki bölümlerin aldıkları eğitim sonunda verilen belgedir. Bu belge ile öğretmenlik bölümleriyle aynı haklara sahip olurlar. Herhangi bir ayrıcalık yoktur. Hangi bölümlerin formasyon alabileceği de Talim Terbiye Kurulu öğretmen kitapçığında yazmaktadır. İlk yoruma bırakıyorum, oradan inceleyebilirsiniz. Eğer üniversiteden mezun olduysanız üniversitelerin ekstra açtığı formasyon eğitimlerine başvuru yapıp bir yıl eğitim aldıktan sonra formasyon belgesini alırsanız, eğer okuyorsanız veya yeni kazanacaksanız da üçüncü yarı yıl yani ikinci sınıf ikinci döneminde seçmeli ders olarak formasyon derslerini almaya başlarsınız ve mezun olduğunuzda formasyonunuz olmuş olacak. Açık öğretim ya da uzaktan eğitim okuyorsanız da mezun olduktan sonra yine aynı şekilde üniversitelerin açtığı formasyon eğitimlerine başvuru yapabilirsiniz. Maalesef açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri okurken formasyon alamamaktadırlar. Kısaca toparlayacak olursak da açık öğretim öğrencileri, uzaktan eğitim öğrencileri ve bölüm mezunları formasyonu üniversitelerin ekstra açtığı formasyon eğitimlerine başvuru yaparak alabileceklerdir. Eğer üniversite okuyorsanız da bu formasyon derslerini üçüncü yarı yıl yani ikinci sınıf ikinci döneminden itibaren seçmeli ders olarak alabilirsiniz ve formasyon eğitimiyle mezun olacaksınızdır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.